Ey uzağımdaki yakınlık! Şu an neredesin? Ne yapmaktasın? Bildiğim yerlerde misin? Yoksa hiç görmediğim bir evin penceresinde mi? Ben bir Mecnun'um şimdi içimin çöllerinde. Bana yana yakıla seni aramak düştü. Yüreğime kor gibi bir yaman firak düştü. Firkatın niran oldu, neredesin yar? Gönlüme nigar gözlerin düştü. Güle nalan düştü. Baykuşa çifte yalı, bülbüle zindan düştü. Ben bu aşka düş olalı, bana Mecnun dediler. Ben nasıl Mecnunum bilmem, aramaz Leyla beni. Ey siyah tülünü giymiş matemli gece! Söyle sizin dilde vuslat kaç hece? Ayrılık kaç gün, kaç gece? Ey cemrem, şerhedilmeyi bekleyen lehçem, hicranın derin sularındaki en mahrem hecemsin. Betimlemeler yetersiz, imlalar savruk, cümleler devrik, hep bir yanım eksik. Hoyrat eli değmiş gonca gül gibi, bozulmuş bağlara döndün mü gönül? Yaklaşıyorum bir meçhule, ağrısız, sızısız. Sevdam garip, hatıran tenha, ben ıssız. Ben seni nasıl sevdim? Aşkınaydı niyetim. Gönüldü kıblegâhım, susuzluğum cemaline, hayalineydi tavafım. Her seher rüzgar olup kapına gelen bendim. Bütün hasretler bir gün boyun eğecek. Hicranı yakıp aleviyle ısınacağım. Sema ile arzda buluşur. Güneş de geceye kavuşur elbet. Yazdığım şiir beni affet. Artık şiirimi sen tamam et.